Dünyanın gizem dolu sırlarına hazır mısın? Bu videoda duyduğunda inanamayacağın 10 tuhaf gerçeği öğreneceksin. Hazır mısın? O zaman başlıyoruz. Bazı canlıların kanı kırmızı değil, mavi. Atnalı yengeçlerinin kanı bakır içerdiği için mavi renkte akar. Üstelik bu kan, tıbbi testlerde hayati bir rol oynar. Bilim insanları, bakteri tespiti için bu kanı kullanır. Çünkü enfeksiyonları tespit etmede son derece hassastır. Bir yüzü ve bir kenarı olan bu şekil, matematikçileri bile şaşırtıyor. Sonsuz bir döngüye sahip bu garip yapı, mühendislikten sanata kadar pek çok alanda ilham kaynağı olmuştur. Hatta bazı yürüyen bantlarda ve kasnak sistemlerinde verimlilik artırmak için kullanılır. Honduras'ta her yıl gökten balık yağıyor. Bu olay, Lluvia de Peces olarak biliniyor. Bilim insanları bunun güçlü fırtınalarla gelen su hortumları sayesinde gerçekleştiğini düşünüyor. Bu hortumlar balıkları nehirlerden çekip gökyüzüne fırlatıyor ve yağmurla birlikte yere düşmelerine neden oluyor. MantisKaridesi öyle güçlü vurur ki, suyun içindeki basıncı patlatır. Bu yumruk, bir kurşun hızında olabilir. Hatta bu yumruk o kadar hızlıdır ki, küçük bir patlama yaratır ve bu da suyun içinde ışık saçan bir etkiye neden olur. Bilim insanları bu olayı kavitasyon olarak adlandırır. Dünyanın en kuzeydeki şehirlerinden biri olan Norilsk, aylarca güneş yüzü görmüyor. Peki, orada hayat nasıl sürüyor? Aşırı soğuklara rağmen, burası dünyanın en büyük nikel üretim merkezlerinden biri. Ancak yoğun hava kirliliği nedeniyle nefes almak bile bazen zor olabiliyor. Dünyanın en uzun süren fırtınası Venezuela'da. Yıldırımlar, yılda 260 gün boyunca aralıksız çakıyor. Bu olağanüstü doğa olayı, dünyanın en yoğun yıldırım aktivitesine sahip bölgesi olarak bilinir. Bilim insanları, bu yıldırımların Amazon'daki nemli hava ve dağlık yapının etkisiyle oluştuğunu düşünüyor. Bazı kurbağalar sadece zıplamaz, uçar. Bu kurbağalar ağaçlardan süzülerek aşağı iner. Uzun perdeli ayakları sayesinde adeta bir paraşüt gibi süzülürler. Bu yetenek, onları avcılardan kaçarken büyük bir avantaj sağlar. Greenland köpek balığı o kadar yavaş yaşar ki, 400 yıl boyunca hayatta kalabilir. Bilim insanları, bu devasa köpek balıklarının yavaş metabolizmalarının onları bu kadar uzun ömürlü yaptığına inanıyor. Bazı köpek balıkların 16. yüzyıldan beri yaşadığı tahmin ediliyor.
Bu göl, kelimenin tam anlamıyla kaynar. Su sıcaklığı o kadar yüksektir ki içinde sürekli buhar çıkar. Bu olağanüstü sıcaklık, gölün altında bulunan volkanik aktivitenin bir sonucu. Zaman zaman su seviyesi dramatik bir şekilde düşer. Bu da gölün kendini yiyor gibi görünmesine neden olur. AmazonNehri zaman zaman geriye doğru akar. Evet, yanlış duymadın. Bu durum, güçlü gelgitler nedeniyle olur. Pororoca adı verilen bu doğa olayı sırasında, nehir devasa dalgalarla ters akmaya başlar ve sörfçüler için bile popüler bir nokta haline gelir. Bu tuhaf gerçeklerden hangisi seni en çok şaşırttı? Yorumlara yazmayı unutma. Eğer daha fazlasını merak ediyorsan beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutma.